Gençler merhaba. Edebiyat dersimizde birlikteyiz. Beş hececilerde kalmıştık. Beş hececileri biz hey off şeklinde kodlamıştık sizinle. Hey diye geliyorlar, off diye gidiyorlar şeklinde kodlamıştık. Kimdi bunlar? Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve Faruk Nafiz Çamlıbel'di. Halit Fahri Ozansoy'la Enis Behiç Koryürek'i işlemiştik. Yusuf Ziya Ortaç'ta kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Yusuf Ziya Ortaç ilk olarak aruz ölçüsünü kullandı. Sonrasında Ziya Gökalp'in etkisiyle hece ölçüsüne yöneldi. Dildeki mükemmelliyetçiliğinden dolayı üslup ustası olarak kabul edilmiştir Yusuf Ziya Ortaç. Yusuf Ziya Ortaç Akbaba adlı mizahi bir dergi çıkardı gençler ve bu dergide Çimdik Takma adıyla mizahi yazılar yazdı. Binnaz adlı tiyatro eseri onun Türk Edebiyatı'nda heceyle yazılmış ilk tiyatro eserlerimizden birisidir ve manzum şekilde, yani ne demek manzum? Şiir şeklinde yazılmış bir tiyatro eseridir. Yusuf Ziya Ortaç'ın şiirlerine baktığımızda Akından Akına, Cenk Ufukları, Bir Selvi Gölgesi, Kuş Cıvıltıları ve Aşıklar Yolu şiir kitaplarını oluşturmakta. Oyunları Binnaz, Nikahta Keramet, Name ve Kördüğüm olarak sıralanmakta. Romanları Göç, Üç Katlı Ev, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Beşik, Gezi Yazısı Göz Ucuyla Avrupa, Anısı Bizim Yokuş ve Portreler, Hikayesi Kürkçü Dükkanı, Şeker Osman gibi hikaye türünde eserleri bulunmakta. Beşhececilerin bir diğer temsilcisi Orhan Seyfi Orhon. Orhan Seyfi Orhon gençler şiirlerini konuşma diliyle ve hece ölçüsüyle yazmıştır. Aşk, tabiat, ayrılık gibi temaları işledi. Hıyaban, Papağan, Akbaba gibi dergileri çıkardı. Şiirleri Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, Gönülden Sesler, İşte Sevdiğim Dünya. Romanı Çocuk Adam, Mizahı Düğün Gecesi, Fıkrası Kulaktan Kulağa adlı eseridir. Fırtına ve Kar adlı şiiriyle adından söz ettirmiştir. Beş hececilerin son temsilcisi olan Faruk Nafiz Çamlıbel'le devam ediyoruz gençler. Yine Faruk Nafiz Çamlıbel diğer beş hececiler gibi şiire aruzla başladı. Sonrasında hece ölçüsüne yöneldi. Faruk Nafiz Çamlıbel'de Anadolu ve Anadolu insanı onun tek ilham kaynağıdır. Aşk, doğa, ölüm, yiğitlik gibi temaları işlemiştir. Sanat şiiri adeta Anadoluculuk hareketinin bildirisi, poetikası niteliğindedir. Akbaba dergisinde Çam Deviren ve Deli Ozan takma adlarıyla mizahi şiirler yazdı.
Şiirlerini Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Suda Halkalar, Han Duvarları, Çoban Çeşmesi, Dinleneyden Zindan Türküleri, Heyecan ve Sükûn adlı kitaplarda birleştirdi. Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Suda Halkalar adlı eserleri aruzla yazdığı şiirlerinden oluşmaktadır Faruk Nafiz Çamlıbel'in. Diğerleri heceyle yazdığı şiirlerinden oluşmakta. Tiyatroları Canavar, Özyurt, Yayla Kartalı, Akın İlk Göz Ağrısı'dır. Romanı ise Yıldız Yağmuru'dur Faruk Nafiz Çamlıbel'in. Faruk Nafiz Çamlıbel Yıldız Yağmuru'nda gençler yasak aşk olan Şükufe Nihal Başar'dan bahsetmektedir. Nailer, Milli Edebiyat'ın diğer şiir oluşumlarına giriyoruz gençler. Evet, Nailer burada bir diğer şiir hareketimiz. Mevlana ve Yunus Emre'yi örnek alan anlayışımızdır bizim. Milli geçmiş ve mistik ögeleri önemsemişlerdir. Halit Fahri, Selahattin Enis, Orhan Seyfi Orhon, Hakkı Tahsin gibi temsilcileri bulunmakta. Nailerin çok bir eseri yok ve çok tutulamadan dağıldılar. Nailer Nev Yunanilik bir diğer oluşumumuz Milli Edebiyat dönemindeki. Burada Yahya Kemal ve Yakup Kadri'nin başını çektiği akım eski Yunan edebiyatını örnek almayı amaçlamıştır. Edebiyata klasik bir yenilik getirmeye esas aldılar. Şiirdeki tek temsilcisi ile ise Salih Zeki Aktay olarak karşımıza çıkmaktadır gençler. Evet, Milli Edebiyat'ın şiir oluşumları bunlardan ibaret iken şimdi Milli Edebiyat'ta düz yazı türlerine geçiyoruz. Bunlardan birisi Fuat Köprülü, düz yazı türünde eser veren yazarlarımızdan birisi. Edebiyat ve edebiyat tarihi alanındaki çalışmalarıyla tanınmıştır Fuat Köprülü. Edebiyat tarihçisidir daha çok. Edebiyata Fecr-i Ati'de başlayıp sonrasında Milli Edebiyat Hareketi'ne geçmiştir. Fuat Köprülü'nün önemli özelliği batılı anlamdaki edebiyat tarihimizin kurucusu olarak kabul edilmesidir. Araştırma inceleme türündeki eserleri Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar, Divan Edebiyatı Antolojisi, Türk Saz Şairleri, Türk Edebiyatı Tarihi, Hayatı Fikriye adlı eserleri bulunmakta. Evet, Milli Edebiyat'ın önemli bir romancısına geçiyoruz. Reşat Nuri Güntekin, yanına yıldız koyuyorsunuz gençler. Her zaman çıkmaya aday bir yazarımızdır Reşat Nuri. Yanlış batılılaşma, Cumhuriyet idealleri gibi konuları eserlerinde işledi. Güçlü bir gözlemciliğe dayanan realizm ve canlı bir üslup hakimdir Reşat Nuri'nin eserlerinde. Bazı eserlerinde idealize ettiği öğretmen tipini anlatır. Reşat Nuri bir öğretmendir ve müfettiştir. Anadolu'yu karış karış gezmiştir. Bu yüzden Reşat Nuri Güntekin bazı eserlerinde öğretmeni idealize ederek anlatmıştır. Romanlarına baktığımızda Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Yaprak Dökümü, Acımak, Yeşil Gece, Gizli El, Eski Hastalık, Damga, Akşam Güneşi, Miskinler Tekkesi, Harabelerin Çiçeği ilk romanıdır. Kan Davası gibi romanları bulunmakta. Öykülerine baktığımızda gençler Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Boyunduruk, Leyla ile Mecnun. Tiyatro eserleri Hançer, Eski Rüya, Ümidin Düşmanı, Hülleci, Bir Köy Hocası, İstiklal, Balıkesir Muhasebecisi. Gençler şimdi şuna dikkat ediyoruz burada. Reşat Nuri, Çalı Kuşu, Acımak, Yeşil Gece ve Kan Davası romanlarında öğretmen karakterlere yer vermiştir. Çalı Kuşu romanında öğretmen karakterimiz Feride'dir. Acımak romanında öğretmen Zehra, Yeşil Gece romanında öğretmen Ali Şahin karşımıza çıkmakta. Kan Davası'nda ise öğretmen Ömer karşımıza çıkmakta. Bu romanlarına dikkat edin, önemli. ÖSYM size şöyle bir soru sorabilir gençler. Reşat Nuri'nin romanlarını verip hangi romanında öğretmen karakter yoktur diyebilir. Bu dört romanının yanına muhtemelen diğer romanlarından birini verecektir sizlere. Yeşil Gece'nin ayrı bir özelliği var gençler. Mustafa Kemal bana yobazlığı eleştiren bir roman yaz dediğinde tekke ve zaviyelerin bozulmasını anlattığı eseri Yeşil Gecesi'dir o Reşat Nuri Güntekin'in gençler. Refik Halit Karay'a geçiyoruz. Refik Halit Karay da yine edebiyata Fecr-i Ati'de başladı. Daha sonrasında milli edebiyat anlayışına geçti. Kirpi Takma adıyla mizahi yazılar yazmıştır. Refik Halit Karay Aydede adlı mizah dergisini çıkarmış ve bu dergide milli mücadele karşıtı yazılar yazmıştır. Bu yüzden ömrü Anadolu'nun çeşitli yerlerinde sürgünde geçmiştir. Maupassant tarzı, yani olay hikayesi tarzı dediğimiz hikayeler yazdı. Realizm akımından etkilenmiştir. Hikayelerini Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri adlı kitaplarda topladı. Romanları İstanbul'un İç Yüzü, Yezid'in Kızı, İstanbul'un İki Yüzü, Kadınlar Tekkesi, Sürgün, Nilgün, Çete, Bugünün Saraylısı gibi kitaplardır. Hiciv ve mizah türündeki eserleri Kirpi'nin Dedikleri, Guguklu Saat, Sakın Aldanma, İnanma gibi eserleri mevcut. Milli Edebiyatın bir diğer önemli yazarı Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar realizm akımından etkilenmiştir. Türkçülük akımını benimsedi. Kurtuluş Savaşı temalı romanlar yazmıştır gençler. Eserlerinde kadın psikolojisi üzerinde durmuştur ve bazı eserleri kendi yaşamından izler taşır. Yani otobiyografik içerikli eserlerdir diyebiliriz bazı eserlerine Halide Edip Adıvar'ın. Üslup konusunda başarısızdır. Niye? Halide Edip Adıvar İngiliz edebiyatı profesörüdür ve eserlerinin çoğunu İngilizce oluşturmuştur. Sonra Türkçe'ye aktarılmıştır bu eserler ve devrik cümlelerle örülü, tumturaklı, çetrefilli bir dili vardır Halide Edip Adıvar'ın. Romanları Sinekli Bakkal, Vurun Kahpeye, Ateşten Gömlek, Yeni Turan, Tatarcık, Handan, Yol Palas Cinayeti, Mevut Hüküm, Seviye Talip gibi romanları var. Ateşten Gömlek adlı roman Türk Edebiyatı'nda Kurtuluş Savaşı temalı ilk romanımızdır bizim gençler. Hikayeleri Dağa Çıkan Kurt, Harap Mabetler, İzmir'den Bursa'ya, tiyatroları Kenan Çobanları, Maske ve Ruh, Anısı, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşle İmtihanı'nda Doktor Adnan Adıvar, Halide Edip Adıvar gibi karakterlerimiz mevcut. Halide Edip Adıvar, Doktor Adnan Adıvar'la evlidir. Çok iyi bir hatiptir gençler. Bunları da ekleyelim. Ve Milli Edebiyat'ın en önemli romancılarından biri olan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'yla devam ediyoruz yolumuza. Hemen hemen her yıl soru gelen bir kişidir Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve ÖSYM için ayrı bir önem arz etmekte. Birçok romanının özetini, içeriğini sormakta ÖSYM. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Fecr-i Ati ile başladığı edebiyat serüvenine milli edebiyatla devam etmiştir. Cumhuriyet döneminde de eserler verdi Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Nev Yunanilikten etkilendi. Bireysel mistik temaları, yurt gerçeklerini, milli konuları eserlerinde işledi. Realizmden etkilendi. Eserlerinin çoğu nehir roman özelliği gösterir. Bu Yakup Kadri'nin önemli bir özelliğidir. Nedir nehir roman gençler? Belli bir sırayla, belli bir tarihsel silsile içerisinde yazılmış, birbirini takip eden romanlar dizisine biz nehir roman diyoruz. İlk eserlerinde dili ağırdır, sonrasında Ziya Gökalp'i tanıdıktan sonra sade bir dile yönelmiştir Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Romanları Kiralık Konak, Kiralık Konak'ta gençler ilk romanıdır. Naim Efendi, Sekine Hanım gibi karakterler mevcut. Burada üç kuşağı anlatır ve yanlış batılılaşmayı eleştirdiği bir romanı. Hep o Şarkı romanı Abdülaziz devrindeki dönemdeki yaşamı işler. Nur Baba tekkelerin bozulmasını işlediği bir romanıdır. Yine Bir Sürgün adlı romanı var Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Burada da 2. Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türklerin sıkıntısını işlediği romanıdır Yakup Kadri'nin. Sodom ve Gomorra ise İstanbul'un işgali sırasında yozlaşan toplumu işlediği eseri. Sami Bey, Leyla, Necdet, Jackson Reed gibi karakterleri mevcut bu eserin. Hüküm Gecesi romanında ise 2. Meşrutiyet sonrası parti kavgalarını anlatır. Yaban romanı önemli bir romanıdır ve Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Eskişehir'in Porsuk Çayı kıyısında geçer. Romanın ana karakteri Ahmet Celal'dir. Ahmet Celal'in milli mücadelede kolunu kaybetmesi ve Emirer'i Mehmet Ali'nin köyüne gitmesi, oradaki insanlarla diyalog halinde olması ve Anadolu insanının milli mücadeleye bakış açısını gözler önüne realist bir dille anlattığı eseridir. Yakup Kadri'nin en önemli eserlerinden birisidir Birçok tartışmaya da neden olmuştur Yakup Kadri. Roman ise Ahmet Celal'in anı defterinden alınan bir eseridir. ANKARA romanında ise 3 farklı ANKARA dönemini, Ankara'nın 3 farklı dönemini Selma karakteri üzerinden anlatmaktadır Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Hikayeleri Bir Serencam, Rahmet, Milli Savaş hikayeleridir gençler. Bir Serencam adlı hikayesi Fecrati döneminde oluşturduğu hikayelerinden oluşmakta. Mensur şiirleri Erenlerin Bağından, Okun Ucundan adlı eserleri, anıları Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı, Politikada 45 Yıl, tiyatroları Sağanak ve Nirvana'dır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu daha çok romancılık yönüyle sorulmuştur bu zamana kadar. Romancılığı önemlidir. Dikkat ediyoruz. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na baktığımızda Servet-i Fünun ve İkdam dergilerinde yazdığı düz yazıları Haristan ve Gülistan adlı eserinde topladı. Türkçülük akımından etkilendi. Tarihi romanı olan Gönül Hanım romanı en başarılı eseridir Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun. Romanı Gönül Hanım'dır. Hikayeleri Haristan ve Gülistan. Milli Edebiyat döneminde oluşturduğu hikayeleri ise Çağlayanlardır. Gençler, Gönül Hanım romanının en önemli özelliği Türkiye'de Göktürk kitabelerinden bahseden ilk roman olma özelliğini taşımakta. Tosun Bey'dir ana karakterimiz, Göktürk kitabelerinden bahseden ilk romandır diyebiliriz Gönül Hanım romanı için. Bu bizim için ayırt edici bir özellik. Ahmet Hikmet Müftüoğlu ile de bilmeniz gerekenler bundan ibaret. Rıza Tevfik Bölükbaşı'na geçiyoruz. Rıza Tevfik Bölükbaşı felsefeye olan ilgisinden dolayı Feylesof Rıza unvanıyla anıldı. Gerçek mesleği doktorluktur Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın. Tekke ve saz şairlerinden etkilenmiştir. Hece ölçüsünü kullanmıştır. Uçun Kuşlar Doğduğum Yere adlı meşhur şiir ona aittir. Şiirlerini Serabı Ömrüm adlı kitapta toplamıştır. 1905 Aruz Hece tartışmalarında da ismi geçen isimlerden birisidir. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Hamdullah Suphi Tanrıöver'in bizim için önemli yönü şudur gençler. Fecr-i Ati'de Milli Edebiyat'a geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstiklal Marşı'nı okuyan ilk kişidir. Söylevleriyle tanınmıştır. Hatiplik yeteneği ön plandadır Hamdullah Suphi'nin. Hitabetlerini Dağ Yolu adıyla kitaplaştırdı. Makalelerini Güne Bakan adıyla kitaplaştırdı. Bir diğer yazarımız Ruşen Eşref Ünaydın. Edebiyatımızda röportaj türünün temsilcisidir. Atatürk'ü medyaya tanıtan kişidir Ruşen Eşref Ünaydın. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat adlı eseri Atatürk'ü tanıtan ilk röportaj türünde eserdir Türk Edebiyatı'nda. Bir tane Diyorlar ki diye röportaj türünde eseri var. Bu da şairler ve yazarlarla yapılan ilk röportajdır Türk Edebiyatı'nda. Bu açıdan önemlidir Ruşen Eşref Ünaydın.
Milli Edebiyat Tiyatrosu'nda iki kişi var. Onlara bakarak Milli Edebiyat Tiyatrosu'nu neticelendireceğiz. Gençler, Milli Edebiyat döneminde böylelikle bitirmiş olacağız. Tiyatro Müsahipzade Celal ilk işleyeceğimiz isim. Tiyatro türündeki ilk eseri Türk Kızı'dır. Müsahipzade Celal'in oyunlarının konusunu daha çok Osmanlı tarihinden alır. Bu bunun için önemli, ayırt edici bir özelliktir Müsahipzade Celal için. Asıl ününü Cumhuriyet döneminde verdiği eserler ile kazanmıştır. Tiyatroları Köprülüler, İstanbul Efendisi, Macun Okkası, Kaşıkçılar, Bir Kavuk Devrildi, Ayronoz Kadısı, Fermanlı Deli Hazretleri ve Selma adlı tiyatroları önemli tiyatro eserleridir. İbnü Refik Ahmet Nuri 8. bir diğer tiyatro türündeki temsilcilerindendir Milli Edebiyat'ın. Mahmut Yesari ve Reşat Nuri ile birlikte Kelebek adlı dergiyi çıkarmıştır. Tiyatroya mizah yoluyla eğitsel bir kimlik kazandırmıştır İbnü Refik Ahmet Nuri. Tiyatroları Yegane, Odalık, Ceza Kanunu, Dört Cihan, 8. Hisse-i Şayia ve Belkıs. 8. soy ismini 8. tiyatrosunu çok beğendiği için almıştır İbnü Refik Ahmet Nuri. 8. soy isminin hikayesi buradan gelir. En beğendiği tiyatrosu 8. olduğu için bu soy ismin kendisine verilmesini istemiştir. Milli Edebiyat dönemi bundan ibaret gençler. Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçılarından iki kişi var müfredatımızda. Birisi Yahya Kemal Beyatlı, birisi Mehmet Akif Ersoy'dur. Yahya Kemal Beyatlı ve Mehmet Akif ile birlikte Milli Edebiyat dönemini neticelendireceğiz. Evet, ilk yazarımız Yahya Kemal Beyatlı. Bazı şiirlerinde esrar mahlasını kullanmıştır Yahya Kemal Beyatlı. Ok şiiri dışındaki bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullandı. Ok şiirini heceyle yazmıştır Yahya Kemal. Hayattayken eseri yayımlanmamıştır. Bu yüzden esersiz şair olarak anılmıştır. Dildeki mükemmelliyetçiliğinden dolayı hayattayken eser yayımlamamıştır Yahya Kemal. Parnasizmden etkilenmiştir. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uyguladı. Türkçem ağzımda annemin ak sütüdür diyerek Türkçe'ye verdiği önemi gösterir. Bu sözü ÖSYM sordu. O yüzden dikkat ediyoruz bu sözüne. Yahya Kemal İstanbul aşığı ve Osmanlı hayranıdır. Osmanlı'nın şaşalı dönemlerine hayrandır Yahya Kemal Beyatlı ve İstanbul aşığı bir şairimizdir, yazarımızdır. İstanbul'un bir semtini sevmek için bile ölmenin yeteceğini söyler. Kendisi Ankara'ya geldiğinde "Üstad, Ankara'nın en çok neyini seviyorsunuz?" diye sorduklarında İstanbul'a dönüş yolunu diye cevap vermiştir. Böyle bir İstanbul aşığıdır Yahya Kemal Beyatlı. Sanat için sanat görüşünü savundu eserlerinde. Nev Yunanilik akımından etkilendi. Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları adlı eserini Nev Yunanilik doğrultusunda oluşturmuştur. Bazı eserlerinde de Süleyman Sadi takma adını kullanmıştır. Şiirleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş, denemeleri Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, Edebiyata Dair Anıları, çocukluğum, gençliğim, siyasi ve edebi hatıralarım. Gençler, Milli Edebiyat'ın son temsilcisi Mehmet Akif Ersoy ile devam ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy bizim için her zaman önem arz eden bir yazarımızdır, şairimizdir. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı şairimizdir. Bizim İstiklal şairimiz olarak anılır. Milletin malıdır diyerek İstiklal Marşı ödülünü almamıştır ve safahatına almadığı tek eseri İstiklal Marşı'dır. Mehmet Akif Ersoy'un aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır. Nazmı Nesre yaklaştırmıştır. Bu anlamda Tevfik Fikret'le birlikte Nazmı Nesre yaklaştırma anlamında önemli bir işe imza atmıştır Mehmet Akif Ersoy. Sırat-ı Mustakim ve Sebül Reşat adlı dergileri çıkardı. İslamcılık akımından etkilenmiştir. Toplum için sanat anlayışına bağlı kalmıştır ve didaktik eserler yazmıştır. İdealindeki gençliği Asım'da dile getirmiştir Mehmet Akif. Bir tane şiir kitabı var. Bütün şiirlerini topladığı Safahat adlı eseri. Safahat 7 bölümden oluşmakta gençler. Safahat Süleymaniye Kürsüsü'nde, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Asım, Gölgeler Safahat'ın bölümleridir. Manzum hikayeleri Hasta, Küfe, Meyhane, Seyfi Baba, Mahalle Kahvesi ve Bülbül. Gençler, Mehmet Akif Ersoy Safahat'ın Süleymaniye Kürsüsü'nde bölümünde Servet-i Fünuncuları eleştirmiştir. Servet-i Fünunculara zangoç demiştir. Tevfik Fikret de kendisine Molla Sırat demiştir. Sırat-ı Müstakim dergisine dem vurarak bu şekilde eserlerini oluşturmuştur Mehmet Akif Ersoy. Milli Edebiyat döneminin sonuna geldik gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.